Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, kıymetli partilerimiz, yöneticilerimiz, bugün burada buluşmamızın, basın açıklaması yapmamızın sebebi biliyorsunuz yaklaşık bir buçuk yıldır süren Yalova Merkez Belediyesi'ndeki Mali İşler Bölümündeki bir hırsızlık olayı sonucunda açılan bir dava sürecimiz var. Bu dava sürecinde hukuken çok önemli bir gelişme oldu. Bugün de parti meclis üyemiz, Mersin Milletvekilimiz Sayın Ali Mahir Başarır'la beraber Yalova Belediye Başkanımız Vefa Salman, Belediye Başkan Yardımcımız Halit Güleç ve partili yöneticiler bu konuyu sizlere açıklamak için bir basın açıklaması düzenledik. Ama detaylarına biraz sonra vekilim ve ilgili kişiler girerler. Ama kronolojik olarak neler oldu hatırlatmak için sizlere başlıkları sunayım. Biliyorsunuz geçen yıl Şubat ayında belediyenin mali işlerinde bir hırsızlık olayı yaşandı. Bir çalışan bir hırsızlık gerçekleştirdi. Daha sonra anlaşıldı ki esasında bu uzun yıllardır yapılan bir hırsızlık olayı. Bunun üzerine bizim kendi belediye başkanımız, belediye başkan yardımcımız, yetkili bütün organlarımız anında hemen organize olarak hırsızlığı ortaya çıkarıp ilgili birimlere, devlet yetkililerine şikayette bulundular. Fakat sonra enteresan bir olay oldu. Şikayette bulunan kişiler görevden uzaklaştırıldı. Bu da biliyorsunuz yakın siyasi tarihimizdeki ilginç, enteresan olaylardan bir tanesi. Ve o günden bugüne yaklaşık, tabii şunu da hatırlatmak lazım, bu görevden alınma hikayesi bir siyasi hamle esasında. Birinci siyasi hamle bu süreçteki. Ve ikinci siyasi hamlede üzerine şu oldu. Meclisten bir başkan vekili seçildi. Başka illerde eğer mecliste C H P'nin çoğunluğu var ise başka şekilde uygulanan yöntemler, burada mecliste C H P azınlıkta diye, A K P ve M H P çoğunlukta diye meclisten bir başkan vekili seçilerek ikinci bir siyasi hamle oluşturuldu. Ve bu davalar da bir şekilde bitmedi. Davaların enteresan bir e, siyasi özelliği var. Hem uzatılması bağlamında siyasi bir hamle oluştu, hem de her davada bir sonraki davada görülecek herhangi bir şeyin gecikerek gelmesi, özellikle MASAK raporu en son yaşadığımız. Yola çıktı bir hafta önce, bir haftada Yalova Adliyesi'ne varamadı. Böyle davalar uzatıldı.
Ve ilginç bir taraf çok önemli. Bu suç daha önce de işlendiği için bizim avukatlarımız da daha önce işlendiği resmi olan tespit edilen bu suçta davanın, bu dosyaların birleştirilmesi talebinde bulundular. Fakat daha önceki belediye A K P'li olduğu için bu davalar birleştirilmedi. Sadece bizim dönemimizle alakalı bir davaymış gibi kamuoyuna vurgulandı. Bu da siyasi bir hamle oldu. Sonunda ne oldu? E, bu suçu işleyen kişi dışında herkes tutuksuz yargılanmak üzere dışarı çıkarıldı. Ve bu süreçte arkadaşlar hukuken de prosedür gereği Sayıştay bilirkişilerinden bir rapor istendi. Bu Sayıştay bilirkişilerin hazırladığı rapor belediye başkanımız ve belediye başkan yardımcımızla alakalı. Ve bu raporda arkadaşlar bugün sizlere biraz sonra vekilimin detaylı olarak sunacağı, anlatacağı bu raporda belediye başkanımız ve başkan yardımcımızın bu sürecin başından beri herhangi bir eksiklerinin, yanlışlıklarının, suça iştiraklerinin, yönlendirmelerinin olmadığı, tamamen doğru şekilde görevlerini yaptıkları, hiçbir eksiklerinin olmadığı net olarak yazılıyor. Yani yaklaşık yüz elli sayfalık bir rapor ama sonuç bölümünde belediye başkanımız Vefa Salman'ın, belediye başkanımız Halit Güleç'in isimleriyle sürecin başından sonuna kadar herhangi bir eksiklerinin olmadığı, hatalarının olmadığı, hatta süreci en doğru şekilde takip ettikleri vurgulanarak tertemiz oldukları yazıyor. Ve bu neden çok önemli? Hukuken de bir sonuç bildirgesi. Net bir rapor. Bu bağlamda arkadaşlar biraz sonra detaylarını sizlerle paylaşırız. Şimdi olması gereken ne? Bu dediğim üç dört siyasi hamleden sonra ben merak ediyorum, acaba A K P'nin bundan sonraki siyasi hamlesi ne olacak? Ne bulacaklar? Bu işi uzatmak için, bu davayı uzatmak için, belediye başkanını göreve geri döndürmemek için acaba dördüncü, beşinci siyasi hamleleri ne olacak diye de merak ediyorum. Bizim beklentimiz şudur: Cumhuriyet Halk Partisi olarak İçişleri Bakanı'nın acilen hemen belediye başkanımızı, başkan yardımcısını, ilgili bütün herkesi görevine geri döndürmesi ve Yalova halkının seçimde ortaya koyduğu toplumsal iradesine saygıyı hemen tesis etmesi. Çünkü burada yenilen hak sadece belediye başkanının, başkan yardımcısının, ilgili partinin, yöneticilerin değildir. Yalova halkının iradesi ayaklar altına alınmıştır. İçişleri Bakanı'ndan hemen bu konuda belediye başkanımızı, başkan yardımcımızı, ilgili diğer kişileri hemen görevine iadeyle alakalı kararın çıkmasını beklemekteyiz arkadaşlar. Bu bağlamda şimdi sözü parti meclis üyemiz, Mersin Milletvekilimiz Sayın Ali Mahir Başarır'a bırakıyorum. Beklentimizi de tekrar vurguluyorum. Acilen göreve geri döndürme arkadaşlar. Teşekkürler. Buyurun Sayın Vekilim.
Hepiniz hoş geldiniz.
Belediye başkanım, seçilmiş belediye başkanım, il başkanım, avukatlarımızla birlikte karşınızdayız. yirmi ay önce ne söylemişsek aynı şeyleri söyleyeceğiz bugün aslında. Ama şu mutluluğu yaşıyorum ki şu karşımdaki, önümdeki rapor alnımız açık bir şekilde karşınıza çıkmayı ortaya koyuyor. Değerli arkadaşlar, biz başından beri bu davanın bir kumpas davası olduğunu söyledik. Evet, bu dava Yalova'nın Ergenekon balyoz davasıdır. Bu bir kumpas davasıdır. Kumpasın baş aktörü Süleyman Soylu'dur. Yardımcıları A K P'nin il başkanıdır. Ve bunu, bu kötü, bu çirkin senaryoyu yirmi aydır ilmik ilmik işleyerek ortaya koymak istiyorlar. Bakın, bir sefer başından beri biz şunu söyledik. Bu görevli, bu zimmet eylemini işleyen kişi, bu hırsızlığı yapan kişi bizden çok daha önce memuriyete başlamış. Peki bu göreve ne zaman getirmiş? A K P döneminde. Peki zimmet eylemi ne zaman başlamış? A K P döneminde. Profesyonel bir şekilde bunu yapmış. Ve ortaya kim çıkarmış? Seçilmiş belediye başkanımız Vefa Salman. Aslında biz bir ödül bekliyorduk. Teşekkür bekliyorduk. Ne oldu? Bunu bir fırsata çevirmeye kalktılar. Görevden aldılar. yüz elli bin Yalovalı'nın, teyzelerimizin, amcalarımızın, çocuklarımızın iradesini gasp ettiler. Ve dava süreci başladı. Bir sefer kumpas olduğunu nereden anlayın biliyor musunuz? Her duruşma üç ay, üç buçuk ay arttı. Çünkü burada hak etmeyen, bu koltukta bir gasp sonucu oturan bir belediye başkanı vardı. Onu tutabildiği kadar orada tutmaları gerekiyordu. Tutuklu olan bir dosyada üç ay, üç buçuk ay eğer duruşma erteleniyorsa burada bir çirkinlik vardır. Biz burada yaşanan çirkinlikleri Zekeriya Öz'ün yönettiği Ergenekon balyoz davalarında özel yetkili mahkemeler döneminde bile görmedik. Bakın bu kadar ağır söylüyorum. Bu kadar ağır konuşuyorum. Başsavcı da, Sayın Mahkemede ve Yalova yargısı da töhmet altında kalmıştır. Kimin etkisiyle? Süleyman Soylu'nun etkisiyle. Süleyman Soylu burada yargıyı kullanarak Yalova'ya darbe yapmıştır.
Darbeci bir İçişleri Bakanı vardır. Ve bunun hesabını verecek. Bakın, bir televizyon programında söyledim, burada da söylüyorum. Süleyman Soylu çok şeyin hesabını verecektir. Ama ben bu süreçte otuz beş kez Yalova'ya gelmişim. Yalova'nın bir çocuğu gibi olmuşum. Artık Yalova benim ikinci memleketim olmuş. Ben eğer ki partimle ona zamanı geldiğinde bunun hesabını sormazsam yazıklar olsun. Neden? Şimdi gelelim sürece. Başkan burada. Başkan yardımcısı burada. Masak mal varlıklarını inceledi. Her şeyini inceledi. Kredi kartlarını inceledi. Ailesini inceledi. Hiçbir şeyi bulamadı. Tertemiz çıktılar. Sonra Yalova iki Ağır Ceza Mahkemesi bu dosyayı tamamını Ankara on bir Ağır Ceza Mahkemesi, Mahkemesi Başkanlığı'na yazı yazarak bilirkişiye yolladı. Bakın üç tane, iki tane Sayıştay, bir tane maliye uzmanı, alanlarında gayet önemli olan insanlar ki isimlerini hayatımda ilk kez burada görüyorum. Bilirkişiye atan, bilirkişi raporu geldi. Yaklaşık yüz elli sayfa bu rapor. Tüm süreci incelemişler. Uzun uzun da anlatabilirim ama sonuçla ilgili bazı şeyleri söyleyeyim. O yetecek zaten. Diyor ki bir belediye başkanı olarak görevini harfiyen yapmıştır. Bu suçu ortaya çıktıktan sonra hemen yargıya intikal ettirmiştir. Ve olayın oluşumunda, gelişiminde hiçbir suçu olmadığı gibi bu süreci başarıyla yürütmüştür. Bunu rapor söylüyor, bu mahkemenin almış olduğu rapor. E şimdi ben Süleyman Soylu'ya sen bu kentin halkının iradesini gasp ettiğin zaman, darbe yaptığın zaman, yaptın dediğim zaman ne diyebilirim abi? Dediklerimde yanlış var mı arkadaşlar? O kadar vicdanen üzgünüm ki bir avukat olarak, milletvekili olarak, vatandaş olarak o kadar üzgünüm ki ben böyle bir şey daha görmedim. Gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. İşte final. Sonuç burada. Şimdi buradan net bazı taleplerimiz olacak. Avukatlarımız İçişleri Bakanlığı'na bir dilekçeyle, raporla görev iade için gerekli başvuruları yapacak. Derhal bir dakika gecikmeksizin belediye başkanımızı görevine iade edeceksin.
Buradan Sayın Mahkeme Heyetine üyelerine de sesleniyorum. Sayın Savcıya da sesleniyorum. Sakın iktidarın etkisi altında kalmayın. Genel Başkanımızın yaptığı uyarı çok net. Bizlerin yaptığı uyarı çok net. Anayasa yüz otuz yedi çok net. Kanunsuz hiçbir talimatı almayın. Hukuk, kanun, rapor, deliller, maddi gerçek neyi emrediyorsa onu yapın. Size yakışan budur. Sözün bittiği yerdeyiz. Ne Yalova'nın, ne belediye başkanının, ne partinin hiçbirimizin artık sabrı kalmadı. Ha buna rağmen Süleyman Soylu belediye başkanımızı göreve iade etmezse, mahkemeye baskı yaparsa, mahkeme bu rapora rağmen, ki hiç ihtimal vermiyorum, yanlış işler yapmaya devam ederse artık bizim de yapacak çok fazla bir şeyimiz yok. Tüm grup olarak, tüm Ankara, hatta birçok ildeki yurttaşlarımız Yalovalı burada belki de tarihin en büyük mitingini yapacağız. Ve o belediyenin önünde oturacağız. Bizim olanı, Yalova'nın olanı Yalova'ya vereceksiniz. Ondan sonra bu yirmi ayı konuşacağız zaten sizle yeri ve zamanı geldiği zaman. Gerçekten sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte o olayı taraflı bakan oldu, tarafsız bakan oldu, lehimiz yazan oldu, aleyhimiz yazan oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Gündemde tuttunuz. Ama lütfen bu, bu raporu sizler de inceleyin. Sizler de bu raporu görün. Bu utanç davasından hep beraber kurtulalım. Bu kumpas davasından hep beraber kurtulalım. Hak etmiyoruz bu yüzyılda biz bunu. Dünyanın hiçbir yerinde yok. İşte hukukta, hukukun üstünlüğü endeksinde yüz otuz dokuz ülkede yüz on yedinci sıradaysak bu yüzden, Yalova yüzünden, bu davalar yüzünden. Soylu'ya son sözlerimi söylüyorum buradan. Yalova'dan elini çek. Senin görevin bu ülkede asayişi, güvenliği sağlamak. Senin görevin bu ülkede halkın iradesini gasp edip belediye başkanlarını yerleştirmek değil. Senin görevin seçilmiş belediye başkanlarını yerinden etmek değil. Halkın iradesiyle oynamak değil. Yeri ve zamanı geldiğinde zaten bunların hesabını vereceksin. Tarihte bunları yapanları yargıladınız.
Siz de bunu yaptınız. Hiçbir şey için yargılanmasanız yüz elli bin Yalova'nın her bir imzası için yargılanacaksınız diyorum. Teşekkür ediyorum. Eğer sorularınız varsa da alabiliriz.
Dedim bir şey alalım.
Rapor incelemek isteyen inceleyebilir. Sonuç bölümünü inceleyebilir. Her şeyini inceleyebilir.
P D F ortamında var mı?
Arkadaşlar sizin de bilginiz olsun. Demin açıklama yaparken söyledim ama raporu siz de görünce anlayacaksınız neden o vurguyu yaptığımı. Burada Belediye Başkanı Vefa Salman ve Belediye Başkan Yardımcısı Halit Güleç hakkında isimlerini vererek bu kişilerin başından sonuna kadar hiçbir yanlışlarının, suçlarının olmadığı vurgusu ve tespiti de var. İsimleriyle bu kişiler herhangi bir yanlış yapmamıştır, herhangi bir suça karışmamıştır. Süreci de tamamen bürokratik ve kanuni olarak doğru takip etmişlerdir diye yazılı bilirkişi raporu var. Yani olayın genelini anlatan ve oradan bir yorum çıkaran değil, kişilerin isimleriyle onların temiz olduğunu, suçsuz olduğunu vurgulayan bir bilirkişi raporudur. Buna dikkat ederseniz sevinirim.
Şöyle, e, raporun aslında sonuç bölümü altı sayfa. Tüm olayları altı sayfada e, özetliyor. Eğer bunu almak isteyen arkadaşımız il başkanlığımızdan alabilir, inceleyebilir. Hem de e, bundan da mutlu olurum, onu da söyleyeyim.
Ben bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Sayın Vefa Salman hakkında ikinci bir dava açıldığı bilgisi var. Bu konuda ne dersiniz?
Şimdi şunu söyleyeyim, bakın. Ee, Mersin'de mesela bir köpek avladığı için ifade veren ve soruşturma geçiren bir vatandaşın şikayeti üzerine bir belediye başkanımız var. Öyle çok davalar geliyor ki davası olmayan hiçbir belediye başkanımız yok. Ee, benzer olaylarda çok daha somut deliller olmasına rağmen A K P'li belediye başkanlarına hiçbir dava açılmıyor. Bize sürekli ve sürekli davalar açılıyor. Ama başkanın görevden alınmasını gerektiren, sebep gösterilen dosya buydu. Ben bu dosyayı anlatıyorum. Yoksa tüm belediye başkanlarımızın defalarca dosyası var. Her açılan davadan dolayı size bir şey soracağım. Belediye başkanlarını görevden alırsak, kesin hüküm olmamasına rağmen belediye başkanlarını görevden alırsak Türkiye'de belediye başkanı kalır mı? Soruyorum. Vefa Salman bu iddia edilen zimmet olayından dolayı görevden alındı. Bu dosyada şu anda net bir şekilde ortaya çıktı. Suçlu değiliz. Suçlu bu kişiyi göreve getiren, bu birimi teslim eden daha önceki belediye başkanı.